Tercihleri nokta com'un sunduğu Kampüs Yolunda programı devam ediyor.
Üniversite eğitimini mercek altına aldığımız Kampüs Yolunda programı devam ediyor. Şimdi konuğumuz İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. İyiyim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Ee, İnönü Üniversitesi'ni biraz sizden tanıyalım.
İnönü Üniversitesi ülkemizin köklü üniversitelerinden biri. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında, hatta bu içinde bulunduğumuz üç Nisan ayının üçünde kurulmuş bir üniversite. kırk altı yılını tamamladı. Kuruluş kanunu itibariyle Türkiye'de on dördüncü sırada kurulmuş bir üniversite. Dolayısıyla köklü bir üniversite. İkinci Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün ismine ithafen kurulmuş bir üniversite. Ee, İnönü Üniversitesi kendi bünyesinden iki üniversite çıkarmış bir anaç üniversite. Ee, hem Adıyaman Üniversitesi'ni hem Malatya Turgut Özal Üniversitesi'ni bölünerek kurulmuş olan bir üniversite. Dolayısıyla e, böyle başka üniversiteler bünyesinden kurup çıkaran bir üniversite. Batman Üniversitesi'ne de hamilik yapmış bir üniversite kuruluşunda. Ee, üniversitemiz e, bu anlamda Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden e, birisi, en kurumsal e, üniversitelerinden birisi e, olan e, geniş, e, bütün fakülteleri kapsayan bir üniversite.
Üniversite. Sizin peki rektör olmadan önceki e, kariyer hayatınızdan da biraz bahsetsek.
E, ben tıp hocasıyım, kulak burun boğaz e, hocasıyım. E, Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdim. E, yirmi dokuz yıldır e, İnönü Üniversitesi'nde asistanlığım da orada. Sonra hocalık kariyerim de hep İnönü Üniversitesi'nde şekillendi, geçti. E, iki bin yılında Amerika'ya, University of Pittsburgh'a gittim. iki bin birde döndüm. E, daha önce tıp fakültesi dekanlığı da İnönü Üniversitesi'nde yaptım. E, bu benim üniversitede ikinci dönem rektörlüğüm. E, beşinci yılım rektörlükte. Ee, üniversitede tabii e, daha önce hem tıp hocası hem de hekim olarak e, çok sayıda e, asistan, e, tıp öğrencisi, sağlık alanlarındaki öğrenciler ve yine çok sayıda hasta e, tedavisiyle e, yakından e, uğraştım, ilgilendim. E, Şimdi üniversitemizin rektörü olarak üniversiteyi daha öteye götürmek için gayret ediyorum.
Evet, devam ediyorsunuz. Peki üniversitenizde en çok öne çıkan bölümler ve diğer fakülteler hakkında da biraz bilgi verelim izleyicilerimize.
İnönü Üniversitesi aslında kurulduğunda Temel Bilimler Fakültesi ile İktisadi İdari Bilimler Fakültesi üzerine kuruluyor. Arkasından Eğitim Fakültesi ekleniyor. Dolayısıyla bu üç alanda bunlar kurucu fakültesi. Sonra Fen Edebiyat'a dönüşüyor Temel Bilimler Fakültesi. Bu üç alanda üniversitemiz çok güçlü. Ama sonra sekizinci Cumhurbaşkanımız Turgut Özal, o da Malatya'da iki Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'de, Turgut Özal'da e, üniversitemize Tıp Fakültesi ve Mühendislik Fakültesini açıyor, açtı. E, ve Turgut Özal Tıp Merkezi'ni kazandırdı. E, üniversitemiz e, Turgut Özal e, sekizinci Cumhurbaşkanımızdan sonra sağlıkta çok güçlendi. Dolayısıyla sağlık alanında sağlık fakülteleri, sağlık okulları, sağlık eğitimi üniversitemizde bütün fakülteler açılarak tam e, sağlıkta iddialı hale geldi. Hastanesiyle tıp fakültesi, diş hekimliği fakültesi, eczacılık fakültesi, e, sağlık bilimleri fakültesi. Benim dönemimde hemşirelik fakültesini ekledik ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu. Bunlar sağlık grubu. İki tane de sağlık grubundan enstitümüz var. Karaciğer Nakli Enstitüsü ile Sağlık Bilimleri Enstitüsü. Bu sağlık grubunu bir çırpıda saymamın sebebi bunların hepsi bir ortak yönü sağlık olan ön lisans, lisans, yüksek lisans, doktora, tıpta uzmanlık, diş hekimliğinde uzmanlık, eczacılıkta uzmanlık eğitimleri veren, sahada tıp fakültesi hastanesi, Turgut Özal Tıp Merkezimizde, Karaciğer Nakli Hastanemizde, Onkoloji Hastanemizde, yine diş hekimliği hastanemizde çok güçlü bir sağlık alanında e, üniversiteyiz. Yani üniversitemizin diyebilirim ki en güçlü yönü sağlık eğitimi alanı. Diğer alanlarda da e, kurucu alanlarımız biraz önce bahsettiğim e, doğa bilimleri, temel bilimler. Bu alanda da Türkiye'nin en güçlü e, hocalarına, bölümlerine sahip üniversitelerinden birisiyiz. Kimyada, e, matematikte, biyolojide, fizikte, temel bilimlerde, yine e, insan ve toplum bilimlerinde, Fen Edebiyat Fakültemizin diğer alanlarında e, güçlüyüz. İlahiyat Fakültemiz yine Türkiye'nin e, en iyi ilahiyat fakültelerinden birisi. Hukuk Fakültemiz genç bir fakülte olmasına rağmen hakimlik, savcılık sınavlarında e, böyle çok tarihi köklü fakültelerle yarışıyor. E, Böyle üniversitemizi ben ağırlıklı belki bizi dinleyen öğrencilerimize e, hangi alanda çok iddialı bir üniversite derseniz sağlık eğitiminde Türkiye'nin en iddialı üniversitelerinden birisi olduğumuzu ben bir kez daha e, vurgulamak isterim. Çünkü bu e, revaçta bir alan, sağlık e, giderek e, en çok e, tercih yapılan hem ön lisansta e, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nun bölümleri, hem hemşirelik fakültesi, hemşirelik e, en çok istihdam açısından öğrencilerimizin kolay istihdam oldukları alanlar. E, tıp, diş hekimliği, eczacılık zaten e, öğrencilerin çok e, istediği, seçtiği alanlar. Sağlığı bir bütün olarak, bütün alanlarıyla e, çok iddialı e, bir üniversiteyiz. Bütün alanlarıyla e, sağlık eğitiminde çok iyi noktada olduğumuzu e, belirtmek isterim. Bunu çünkü e, sahada uygulama e, alanı Turgut Özal Tıp Merkezi, Karaciğer Nakli Hastanesi ve Onkoloji Hastanesi e, Türkiye'nin en büyük üniversite hastanelerinden birisi, e, üniversitemize ait. E, bu alanda öğrencilerimiz, asistanlarımız e, çok iyi eğitim alıyorlar. Hem teorik açıdan e, çok iyi, e, çok sayıda çok güçlü hoca kadromuz var, insan kaynağımız var. Hem pratik alanda tıp merkezimiz pratik alanda çok iyi eğitim veriyor. Sağlık alanını öğrencilerimize, bizi dinleyen velilere, üniversite kampüs yolunda programının takipçilerine İnönü Üniversitesi'nin sağlık birimlerini e, incelemeden sağlık alanında tercih yapmamaları ben öneririm. Muhakkak bizim üniversitemizin sağlık birimlerini, fakültelerini, okullarını incelesinler. Diğer konularda da tabii sağlık çok vurguladım. Gölgede kalmasın diğer alanlarımız, sosyal bilimlerimiz, eğitim fakültemiz, İktisadi İdari Bilimler Fakültemiz, e, İlahiyat Fakültemiz, Hukuk Fakültesi yine sosyal e, tercih, sosyal alanlarda tercih yapacak öğrencilerimizin e, en revaçta tercih yaptığı fakültelerin başında geliyor. E, muhakkak e, bizim üniversitemizi yakından takip etmelerini öneririm. İletişim Fakültemiz, spor bilimleri, e, sanatta İnönü Üniversitesi Çok güçlü, mesela müzik alanında çok güçlü. Türkiye'nin belki çok uzun yıllar doktora veren e, az sayıda üniversitesinden birisidir İnönü Üniversitesi. Müzik e, hoca kapasitemiz, insan kaynağımız çok güçlü ve çok uzun yıllar doktora veriyoruz. Aslında bu iyi bir göstergedir. Bir alanda doktora veriyorsanız e, o alanda çok güçlü olduğunuzu gösteriyor. E, tabii tüm bölümleri böyle saymak e, belki e, çok mümkün e, değil ama bazı e, vurgulamak istediklerimi e, öne çıkardım.
Fakülte isimleriyle olabilir. Hı hı.
Mühendislik fakültemiz yine yazılımı yeni açtık ama bilgisayar, elektronik ve diğer klasik mühendislik alanlarında bütün bölümlerimiz var. Ee, üniversitemiz e, Teknokent'teki uygulamasıyla mühendislik açısından da e, öğrencilerimizin tercihi e, bakımından mutlaka incelemelerini istediğim, e, tercih etmeleri açısından önerdiğim e, alanlar ve bölümler.
Evet, aslında sadece siz değil, yani bütün dünyada şu an sağlık bilimleri öne çıkıyor. Ne kadar ihtiyacımız olduğunu, ne kadar önemli olduğunu hep birlikte görmüş olduk. Siz peki bu süreci, uzaktan eğitim sürecini nasıl geçiriyorsunuz?
Şimdi tabii uzaktan eğitim üniversitemizde e, sadece yine e, tüm ülkemizde değil, dünyada üniversitelerde bir anda geçiş oldu. Üniversitemizde e, biz hazırlıklıydık. Çünkü bizim zaten uzaktan eğitim merkezimiz e, vardı ve dört bin iki yüz öğrencimiz tümüyle uzaktan eğitim alıyordu. Yani bizim ön lisansta da, lisansta da ve yüksek lisansta da uzaktan eğitim programlarımız zaten vardı. E, altyapımız, e, insan kaynağımız ve yürüyen bir sistemimiz vardı. E, bundan dolayı e, bu sistemimizi tüm öğrencilerimize genişleterek e, çok hızlı adapte olduk. Yani uzaktan e, eğitime karar verdiğimiz anda üç gün sonra tüm öğrencilerimizi e, uzaktan eğitime geçirebildik. Onun için e, üniversitemiz bu açıdan hazırlıklı bir üniversiteydi. E, bizim e, süreç uzayınca e, bu defa daha formel, daha sistematik bir uzaktan eğitim planı programı yaptık. E, bu e, planlı uzaktan eğitime, yani ilk etapta normal e, baştan uzaktan eğitim olmayıp örgün eğitimin uzaktan eğitime çevrilmesi gruplarımızı e, ön lisans, lisansta e, ve lisans üstünde e, planlı olarak uzaktan eğitime bu defa e, aktardık. E, fakat e, sağlıkta başta olmak üzere e, meslek yüksek okullarımızın bir kısmında uygulamalı eğitim veriyoruz. Onlarda e, yüz yüze eğitimi, uygulamaları e, biz pandeminin rahatlaması kısmi e, izin vermesiyle başladık. E, şimdiye kadar devam ettik. Şimdi bu yarından itibaren bir e, ara vereceğiz tekrar. E, iki haftalık bir ara vereceğiz. E, ondan sonra tekrar yüz yüze eğitimlerimiz sağlıkta ve uygulamalı meslek yüksekokullarındaki bu kırk bir bin öğrencimizin e, üç bin beş yüz öğrencisine tekabül ediyor. E, tekrar onları e, stajlarını devam ettireceğiz. E, ama kırk bir bin öğrencimizin otuz yedi bin beş yüzü e, uzaktan eğitimde ve e, sorunsuz diyebilirim. Bazen böyle öğrencilerimizin internetinin kesilmesi e, gibi yaşadıkları bireysel sorunları çok genelleştirmeye e, e, uygun olmaz. E, o tip küçük sorunlar e, dışında, bireysel sorunlar dışında e, üniversitemizin sistem bakımından sorunsuz e, uzaktan eğitimi e, yürüttüğümüzü söyleyebilirim.
Evet, peki bu süreç bitince, biteceğini umuyoruz. Umarım kısa sürede olacak. Ee, öğrencilerinizi nasıl bir kampüs yaşamı bekliyor?
E, tabii en büyük eksiği öğrencilerimizin, daha doğrusu kampüsümüz yetim öksüz kaldı. E, öğrencilerimizin en büyük eksiği kampüsten uzak kalmaları. Çünkü kampüs, üniversitemizin kampüsü Türkiye'nin en güzel kampüslerinden birisi. E, yedi bin dekar alana kurulu ve üniversitemiz kırk altı yılını tamamladı ama kampüsümüz de kırk iki yılını tamamlayan bir kampüs. Ee, ormanın e, artık kendi oluşturduğu, üniversitemizin dikerek oluşturduğu bir ormanın içerisinde e, yapılaşmasını, fiziki altyapısını tamamlamış, e, yürüyüş yollarıyla, bisiklet yollarıyla e, çok güzel bir kampüse sahibiz. E, şimdi e, birinci sınıfı kazanıp geçen sene yarım dönem eğitim alan, e, ikinci dönemde bir de Malatya'da ve Elazığ'da yirmi dört Ocak'ta deprem olduğu için biz Covid'den önce de biraz ara vermek zorunda kaldık deprem nedeniyle. Dolayısıyla bahar dönemi önemli ölçüde uzaktan eğitime geçmiş olduk geçen yıl. Bu yıl e, çoğu birimimizde uzaktan eğitime geçtik. Yani e, geçen sene ve bu sene üniversitemizi kazananlar kampüsümüzü e, neredeyse tam görmediler. Bu sene kazananlar hiç görmedi. E, iki yılları e, geçmiş oluyor. E, kampüsümüz öğrencisini özledi, üniversitemiz öğrencilerini özledi. Öğrencilerimiz de kampüslerini görmek istiyorlar, özlediler. Ben arada e, sosyal medyadan kampüs e, videoları paylaşıyorum ki öğrencilerimizi hem unutturmayayım, kampüsü unutmasınlar, hem de motivasyon olsun, kampüse tekrar kısa süre içerisinde gelsinler diye.
Hem de motivasyon olur.
E, kampüsümüz e, altyapı sosyal tesisleriyle, sportif tesisleriyle e, çok e, Güzel bir e, kampüs. E, tabii sosyal medyadan ve üniversitemizin web sitesinden kampüsümüzle ilgili görüntüleri, videoları paylaşıyoruz. E, kampüs bir üniversite için çok önemli. Öğrenciler için çok önemli. Üniversite e, lise gibi, ortaokul gibi, ilkokul gibi bir okul değil. Üniversite sadece derslerin e, görüldüğü, öğrencilerin e, sınava girdiği bir yer değil. Kampüs hayatı e, sosyal e, yönü olan üniversiteye, üniversite öğrencilerine farklı hayata hazırlanma yönünde e, kazanımlar e, elde ettiği bir yer kampüs hayatı. E, kampüsteki arkadaşlıklar, sosyal hayat, kampüsteki ortam e, ayrıca üniversite öğrencilerimize e, farklı kazanımlar ekliyor, kazandırıyor. Onun için e, kampüsü güzel olan, geniş, büyük, kapsamlı e, olan üniversiteler bir adım öne geçiyor. İnönü Üniversitesi de kampüs açısından e, Türkiye'nin en güzel kampüslerinden, hatta diyebilirim ki dünyanın en güzel kampüslerinden birine sahip. Bunu şunun için söylüyorum. Yeşil Kampüs Green Metric ölçütlerinde e, biz bu yıl dünyada üç yüz kırkıncı sıraya yerleştik. E, Green Metric'te. Bu bizim dünyada da en güzel kampüslerden birine sahip olduğumuzun bir göstergesi.
Evet, ülkemizde çok güzide bir şehrinde. Böyle Malatya'yla biraz bahsetmek istiyorum çok kısa. Böyle Malatya'da öğrenci olmak nasıldır?
E, Malatya'da tabii e, <coughs> affedersiniz. Malatya şehir olarak e, ülkemizin e, büyük şehirlerinden biri. Orta ölçekli bir şehir. E, güvenli bir şehir. E, bunu özellikle vurguluyorum çünkü Malatya Doğu Anadolu'nun batı ucunda yerleşmiş bir şehir. Öğrencilerimiz ve aileleri eğer e, bölgeden değilse Malatya'yı sanki e, terörde olan şehirlerden biri gibi e, zaman zaman değerlendiriyor. O açıdan son derece güvenli bir şehir. Yeşil kayısısıyla ve bütün meyveleriyle e, meşhur bir şehir Malatya. Ve e, öğrencilerimiz açısından gerek kampüste ve kampüsün yakınlarındaki devlet yurtları ve özel yurtlarla, gerek şehirdeki imkanlarla barınma ve ulaşım açısından son derece e, imkanları geniş, rahat, ferah bir kampüs.
Bir şehir Malatya. Üniversitemiz de şehrin doğusunda yerleşmiş. Malatya insanı sıcak, böyle öğrencilik döneminde üniversite öğrencilerimizin, gençlerimizin dostluklar kazanacağı, dostluklar edineceği ve güzel anılar biriktireceği bir şehir. Hatta mezuniyetten sonra bir kısmının yerleşmeyi de düşünebileceği bir şehir Malatya. O açıdan Malatya e, tabii üniversite tercihi yaparken bazı öğrencilerimiz şehir tercihini e, daha ön plana alıyor. İstediği bir bölüme gitmektense o şehirden ayrılmamayı, puanı nereye yetiyorsa oraya yerleşmeyi de tercih ediyor.
Hocam bu noktada birleştirelim, üniversite tercihleri yapacaklara da tavsiyeler verelim. Siz diyorsunuz ki e, şehire göre seçmesinler, başka neye dikkat etsinler tercih yaparken?
Yani e, şehre göre seçmesinler. Daha doğrusu şehir ve üniversiteyi birlikte e, değerlendirsinler. İkisini beraber değerlendirsinler. E, ben e, üniversite öğrencilerimize tercih yaparken üç e, konuda e, e, tercihlerinde e, dikkat etmelerini, üç hususu e, çok önemli dikkat e, ederek seçim yapmalarını öneriyorum. Bunlardan birisi olur eğitim eğitim alacakları için köklü bir üniversite olması, hoca kadrosu.
Hızlıca alalım hocam. Biraz süremiz kısaldı, evet.
Yani eğitim alacakları hoca kadrosunun çok iyi olması. Birinci önerim bu. İkincisi altyapısı e, iyi bir kampüs ve e, iyi bir şehir olsun. Üçüncüsü de sadece üniversite eğitimi, e, mesleki eğitim ve fiziki kampüsten oluşmuyor. Sosyal, kültürel, sanatsal, sportif faaliyetlerden, yani e, sosyal e, bir yönü güçlü, kültür sanat yönü güçlü faaliyetlerin de öğrencilik döneminde yapıldığı, katılındığı bir e, imkan, üniversite ortamı olsun. Bu üçüncü ortam öğrencilerimizin çok aslında az hesaba kattığı, çok düşünmediği bir alan. Ama günümüzde giderek bu daha da önem kazanıyor.
Önemi artıyor değil mi?
Tabii yani hatta öğrencilerimiz için şunu öneriyorum. E, mesleki eğitim aldıkları alandaki ders transkriptinden artık giderek sosyal transkript daha önem kazanmaya başladı. Biz de üniversite olarak, İnönü Üniversitesi olarak öğrencilerimize e, mezuniyetlerinde çok iyi bir sosyal transkript de vermeyi planladık şimdi.
Ve vaat ediyorsunuz. Teşekkür ediyoruz.
E, vaat ediyoruz.
Verdiğiniz tüm bilgiler için, katıldığınız için te- teşekkürler.
Ben de size çok teşekkür ediyorum.
İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay konuğumuzdu. Kampüs Yolunda programı bu haftalık sona eriyor. Haftaya aynı gün ve saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Üniversite tercihleri nokta com Kampüs Yolunda programını sundu.